Poyraz ne oldu? Ne oldu anneciğim? Elif sen şekeri mi vermiyorsun ona? Bakayım şekerine. Bakayım. Şuna bak, pervaneli rüzgar güllü şeker çok güzel. Poyraz'a da ver. Elif Poyraz'a da ver. Aa, eline vermiyor ama sadece baksana yalamasına izin veriyor.
Anne şöyle şuradan bir tane çıkartayım ona vereyim.
Öyle olmaz, hepsini vermen gerekiyor. Hepsini vermen lazım.
Ay vallahi ben hayatta vermem.
Sen mi?
Aa, baksana ya.
Nasıl vermiyorsun? Çıksana. Sen şimdi vermiyor musun?
Ay nasıl ağlıyor ya.
Na, vermiyorsun. Bekle ben markete gideyim oğlum, bekle geliyorum.
Aa, markete gidiyor.
Bekle ben bir gideyim.
Ne alacaksın marketten?
İstediğim her şeyi alacağım oğluma. Ben bir çıkayım.
Aa, markete çıkıyor. Ver ablası ver, ağlatma. Ablası ver.
Hangi topu, topu top, hangi topu top rengini isterseniz burada var.
Aa, dalga geçiyor, bir de hava atıyor kardeşine.
Göreceğiz sen.
Elif Poyraz'a da ver.
Baba sana alıyor, hadi en beterini alır.
Hey, Elif ne yapıyorsun anneciğim? Çocuğu nasıl da sinirlendiriyor baksana ya. Tamam babası gelecek şimdi marketten.
Ay azıcık serinleyeyim de.
Gel gel. Gel. Babası en güzelini alacak. Tamam gel bir tane yalasın bari. Elif gel bir tane yalasın bari. Ağlamasın. Hadi ver ver hadi ver ver.
Hey.
Aa yine ağlattı. Poyraz kapı çalıyor, baba geldi.
Baba gel, sana şeker aldı, koş.
Sana en güzel şekerleri getirdi. Hadi gel babanın yanına gidelim. En güzel şekerleri aldı sana marketten. Kapı çalıyor, duymuyor musun? Elif koş kapıyı aç. Koş koş koş. Aç kapıyı. Aç kapıyı aç aç aç.
Baba ne aldın, hadi bana da ver.
Bir git.
Bak Poyraz'ı nasıl ağlattı. Poyraz hala ağlıyor.
Gel oğlum. Gel.
Ay babası neler almış.
Gel. Gel. Gel açalım gel.
Poyraz'a çok güzel şekerler getirmiş.
Gel. Bak. Bak.
Ay çok güzel.
Gördün mü? Gel açalım.
Poyraz bu ne?
Aa, gel açalım. Gel hepsini açalım gel.
Ay muzlu şeker.
Ben de bunu istemiyorum ya, ben de onu istiyorum ya.
Aa!
Ya bir git.
Al al al, bu senin olsun canım kardeşim.
Baksana ya Elif'e. Yeni şekerleri görünce onu Poyraz'a verdi.
Bak verdim.
Verdi gerçekten de.
Verdim. Bana ne? Tamam tamam al.
Aa!
Tamam böyle
Ya.
Tamam alma elinden, alma.
paylaşın. Böyle paylaşın bak. Bu sen şimdi onu zam- verdin mi Poyraz'a? Al. Tabii ki sana yok.
Aa, onu da sana veriyor Elif, baksana anneciğim.
Al oğlum. Al bunu. Bu da sana değil. Al oğlum.
Aa!
Al bunu. Al bu da sana değil.
Elif'i kandırdı.
Bir git.
Ya! Ya!
Babası Elif'i kandırdı.
Ya o zaman kendi şekerimi istiyorum.
O da yok. O da yok. O da yok. O da yok.
Ya!
O da
Küstüm ya, haksızlık yaptın ya. Benim peşimden gelmeyin. Hepinize küstüm.
Aa, babası niye ağlattın böyle Elif'i ya?
Gel oğlum bak. Bu bak bunu açayım mı?
Ağlamaya gitti.
Bir açayım mı?
Onu mu açacaksın? Roket mi o?
Ee,
Aa çok güzel. Dur bekle bekle şimdi açma. Önce Elif'i getirmem lazım. Elif. Ay gerçekten ağlıyor anneciğim. Niye ağlıyorsun? Elif.
Şekerlerimi istiyorum ya, kendi şekerimi istiyorum.
Elif hadi gel alacağız anneciğim. Plan kuracağız alacağız tamam mı? Gel bakalım.
Kışkırtma.
Gel gel gel. Hayır ne kışkırtması, gizlice alacağız tamam mı? Sessiz ol tamam mı? Ben önce bakayım ne yapıyorlar. Bakayım. Roketli şekeri açmaya çalışıyor. Baksana anneciğim gel gel gel. Seni görmesin gel buraya gel.
O şeker ben ondan almam lazım.
öyle yapma, hayır yapma.
Yok şeker benim.
Hamle. Al sen bunları tut. Ben bir elimi yıkıp geleyim, tamam mı? Tamam.
İşte fırsat bu fırsat. Koş odama saklanmam lazım.
Saklan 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 Elif. Baban elini yıkarken şekerleri alacağız. Hadi bakalım. Saklan.
Hadi bak.
Bak şunlara dikkat et, tamam mı? Aba gelip almasın, tamam mı? Ver sakla ha. Şöyle yap, şöyle ha. Tamam. Ben geliyorum.
O zamanı. Al canım kardeşim. Şunu bana verir misin? He? He? Tamam o sende kalsın ya da kalmasın.
Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu? Sen. Ver onları. Ver. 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 Ver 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 ver. Onu da ver. Onu da ver.
Hayır! Ya bu benim şekerim.
Onu da ver. Aşkım onu da verir misin? Bak zorla alırım bak.
Ya hayır!
Bak. Verir misin?
Ya hayır!
Verir misin?
Ya istemiyorum. Al seni anneme söyleyeceğim.
Ver. Al onu.
Anne!
Elif ne oldu?
Aldı, aldı.
Yakalandın mı? Anneciğim ya bakayım Poyraz ne yapıyor? Hepsini almışlar gerçekten de ya. İşe yaramadı planımız ya.
Aa.
Ama babası lütfen ya Elif'e de bir tane ver.
Ben Poyraz'ın şekerini unutmuşum.
Nasıl yani? Hey, dolar, altın çikolata Elif. Para çikolata çabuk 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 ver bakalım bize şunu.
<laughs>
Onu ver bari.
Al. Al oğlum. Al. Gel.
Ablası ver ver. Ver ablası ver onu istiyor ver onu istiyor. Hadi ver Elif ağlatma.
O zaman ben de kızıma bunu vereyim.
O da Elif'in olsun çok güzel.
Olur mu? Al aşkım. Yap.
Ay çikolatayı Poyraz'a verdi. Çok güzel büyük bir çikolata.
Tamam. Ay ba a, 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 bunu.
Ay onu da vermiyor.
Ya herkes.
Onu da vermiyor. Alma alma tamam alma.
Oğlum.
Bırak.
Ya ben gidiyorum ya.
Bırak tamam bırak Elif alma.
Ne haliniz varsa görün ya. Yeter ya. Of.
Ya niye böyle yaptınız Elif? Aa yine Poyraz ağladı ama.
Ben gidiyorum bundan sonra şekerimi yemeye ya.
Baba.
Baksana Elif baban gitti anneciğim.
Baba.
Hayır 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 öyle olmaz. Bir dakika her yer çikolata oldu Elif ya. Kızım niye böyle yaptınız? Hani bölüşecektiniz güzel güzel.
Neyse anne ama Poyraz'ın yaptığını gördüm ama neyse ben kardeşimle bölüşüp de yiyebilirim.
Aferin kızıma. Hadi oturun bakalım.
Bana bak, benim benim oğlumu kızdırma, oğlumu alıp gidip gezmeye giderim ha.
Hadi şimdi güzel güzel yiyin bakalım. Aferin size.
Şaka yapma aşkım. Hadi hep beraber yiyelim. Sana yok.
Nasıl yok ya?
Ortalığı karıştıran sensin aslında.
Elif.
Evet.
Ben mi?
Evet bizi birbirine hep var ya bu var bizi birbirine katıyor.
Yine olan bana oldu.
Evet.
Kendisi kenara çekiliyor. Al sen de bunu ye ya.
Ben gidiyorum ya.
Al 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 yine acıdım hadi.
Yine olan bana oldu.
Al al al
İstemiyorum ya.
Aa, sen de bunu ye.
al.
Gidiyorum ben.
Al.
Alo baba. Ya baba ya Poyraz durmuyor. Ya ya bu çocuk beni delirtti ya. Çıldırtacak en son. Baba Poyraz'a şeker alsana bana. Sakın unutma bak. Bunu aklında tut. Şey Poyraz'a e, küçük şeker al, bana büyük şeker al, tamam mı? Bak bir daha tekrarlayacağım. Bana büyük şeker al, Poyraz'a küçük şeker al. Tamam baba, hadi kapatıyorum. Bay bay. Anne anne anne.
Ne oldu Elif?
Gel gel çabuk. Şey anne babam babamı aradım, dedim ki baba bana büyük şeker al dedim.
Ne oldu?
Poyraz'a küçük şeker al dedim.
Tamam. Hii, Elif sen ne yaptın? Kızım kavga mı çıksın istiyorsun evde? Çabuk babanı ara. Baba şekerler eşit olsun de. Elif duyuyor musun beni?
Bak altında ilacım vardı.
Elif. Anneciğim baban neredeymiş?
Baba geliyor, e, baba babam geliyormuş. Şey, iki dakikaya e, oradayım dedi.
Hemen ara, hemen hemen çabuk. Sana büyük şeker almasın, eşit alsın anneciğim. Bak kavga çıkacak evde.
Aa.
Elif sen beni duyuyor musun? Bunu sen istedin. Eğer Poyraz o büyük şekeri alırsa ben bir şey yapmıyorum. Tamam mı?
Alamaz bir kere, alamaz, asla vermem.
Aa, baksana şimdiden kavga ediyor kardeşiyle ya.
Gel. Aa babam geldi, şekerler geldi.
Aa, zil çalıyor geldi gerçekten. İnşallah öyle bir şey yapmamıştır ya Elif. Sen dua et baban eşit almış olsun şekerleri. Yoksa Poyraz var ya asla durmaz. Ne yaptın?
Hmm.
Elif'i dinlemedin değil mi? Elif'in dediğini yapmadın inşallah.
Ne?
Bir büyük bir küçük şeker istedi senden.
Yok.
Ne yaptın, öyle mi yaptın?
Ben iki tane aynı aldım.
Aynı aldın değil mi? Ah süper işte.
Evet.
Ben senden öyle mi demiştim ya, bana büyük al demiştim.
Aşkım şimdi sana büyük alsam Poyraz alacak.
Evet anneciğim öyle olur mu?
Poyraz'a büyük alsam sen alacaksın. Eşit aldım.
Evet Elif iyi yapmış.
Al bu senin. Tut.
Aa ne kadar güzel popitli.
Al bu da senin.
Ne oldu? Poyraz'ınki? Bu ne? Aa dev gibi bir şeker bu ne? Aa yılbaşı gözlüğü mü bu? Halloween gözlüğü mü bu ne Elif? Aa kardan adamlı gözlük. Bakayım. Aa çok güzelmiş. Bu ne? Popitli mi elindeki? Bakayım. Ay çok güzel popitliymiş. Ama bu şeker küçük. Aa.
Haksızlık ya, bu haksızlık. Gidip bu şeker şimdi Poyraz'dan alacağım.
Aa Elif sen nereye gidiyorsun kızım?
E, Poyraz arkanda ya.
Poyraz burada. E şekeri nerede Poyraz'ın hani?
<laughs> Elindeydi, bana verdim.
Şekeri yok. Nerede Poyraz'ın şekeri?
Bilmiyorum.
E Poyraz ağlıyor. Aa oradaymış. Ne kadar güzel dev gibi.
Gel. Poyraz burada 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 burada.
Oo, o da bana kaldı.
Aa o da Elif'e verdi büyük şekeri. Ay oyuncaklıymış bir de bu.
Oğlum rahatladınız mı?
Popitliymiş. Hadi gel açalım Poyraz Ali. Gel bakalım. Ay ne kadar güzel popitliymiş.
Tamam mı?
Aa, aa ne kadar güzel. Babası yardım et.
Dur Poyraz.
Madem ki o senin bu da Poyraz'ın.
Baksana Poyraz'a ne kadar sevindi. Elif gözlüğün de çok güzelmiş, havalıymış anneciğim.
Ben bir tane bakayım ya, ben de merak ettim şimdi bak.
Aa, ver bakalım popiti ver bana, ben de popiti yapayım. Ay bu da çok güzel bir şeymiş.
Aa Poyraz.
Baksana. Bir dakika ya, bu ne ya, bu dönüyor mu acaba?
Gel yapalım.
Ben anlamadım ne olduğunu.
Dur oğlum. Dönüyor dönüyor.
Baksana böyle basıyorsun.
Bak şöyle. Hayır.
Ay çok güzelmiş.
Hayır o nasıl?
Ay baksana Poyraz'ın şekeri rengarenk, çok güzel. Ay Elif büyük şekerini buraya bıraktı.
Poyraz gel.
Ay ben bunu alıp en iyisi bir saklayayım ya.
Poyraz gel.
Çok güzelmiş.
Poyraz.
Hemen bunu saklayayım gizlice. Ay nereye saklasam acaba? Elif bunu görmeden bunu bir yerlere saklayayım. En iyisi şöyle şurada dursun. Heh, burada göremez bunu. Şimdi gideyim bakayım ne yapıyorlar. Onlara bir tane şeker yeter, artar bile. Ne yapıyorsunuz? Ay Poyraz'ın popitini yapıyorlarmış.
Anne şekerim nerede?
Evet.
Şekerim mi? Bilmiyorum anneciğim.
Ver, ver kalkayım, ver kalkayım, ver kalkayım.
Görmedim, baban almış olabilir.
Ya şekerimi verin ya.
Al. Hop.
Kızım baban aldı bence şekerini.
Aa.
Aa buradaymış.
O Poyraz'ın şekeri Elif.
Hayır, o büyük şeker yoksa bu benim.
Ama Poyraz onun elinde görmesin Elif, tamam mı anneciğim? Hadi gel beraber açalım.
Bence de.
Gel gel gel.
Bence de görmesin.
Bırak.
Hadi gel beraber açıp yiyelim. Gel gel gel. Aç bakalım, rengarenk gökkuşağlı bir şeker. Ay çok güzelmiş. Elif gözlüğün de çok güzelmiş ya.
Ay bırak. Baba
Sana hep kötü laf gelecek.
Gördü işte ya, görmüyor musun ya? Şekeri gördü ya.
benim.
Elif Elif ver ver. Ver anneciğim, ver ver.
Gel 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 ben.
Tamam ver. Al babası aç Poyraz'ı al.
Ver açayım onu.
Al aç bakalım, ben Elif'e sonra alırım bir tane. Tamam mı? Gel beraber yiyin, tamam gel Elif. Elif ağlamaya gitti ya, görüyor musun ya?
Elif'in şekeri nerede?
Bilmiyorum ki, burada masadaydı en son, ben görmedim. Ya zaten yemesin o şekeri, dev gibi bir şey baksana ya.
Elif kesin annen saklamıştır.
Zaten dişleri ağrıyor.
Adım gibi eminim.
Hayır ben saklamadım. Kızım yok ki orada bir şey.
Hayır.
Bunun altında.
Bak bakalım orada mı Elif acaba? Aa baban oraya saklamış bence, baksana açmadığına göre.
Açamazsın.
Kesinlikle dev gibi şeker orada. Ay Poyraz da renkli şekerini açtı yiyor.
Açamazsın. Açamazsın. E tamam hadi açtım onu.
Niye açamaz? Tamam kesin orada saklıyor o zaman.
Ya burada da değil mi
Aa.
<laughs> Ben nerede olduğumu biliyorum.
ya?
Kim aldı Elif'in şekerini söylesin ya.
Ben nerede olduğumu biliyorum. Ben
Şekerimi vermezseniz ben de Poyraz'ın şekerini alırım.
Hayır hayır. Yok yok ağlatma, tamam tamam alma. <gasps> Kırıldı.
ya.
Kırıldı anneciğim, alma boş ver ya.
Ay.
Aa çocuğu delirtti baksana ya.
Tamam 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 tamam.
Ay niye ağlatıyorsun kardeşini anneciğim ya?
Tamam.
Elif. Elif niye ağlatıyorsun Poyraz'ı?
Anne benim şekerim nerede söyleyin artık ya.
Elif bir şey söyleyeceğim. Tamam doğruyu söylememi istiyor musun? Şekeri ben sakladım. Niye biliyor musun Elif? Bak şimdi Poyraz'la beraber bugün bu akşamlık ye, tamam mı? Yarın biz ikimiz beraber yiyeceğiz onu. Bak yoksa baban hepsini yer.
Hayır. Ya orada.
Aa ya gördü ya.
Nerede?
Aldı işte arkasına sakladı, ben gördüm ya.
Ne? <laughs> Gördün mü?
Ya Elif ya.
Hemen almış saklamış annem.
Poyraz gel biz seninle beraber yiyelim.
Ya açacağım ya.
Poyraz gel biz seninle beraber yiyelim şekeri. Ay çok güzel bir şekeri varmış Poyraz'ın.
Aç.
Açmayalım Elif, ne olur açmayalım, yarın yeriz. Elif yarın yeriz ya, çok güzel bu şeker ya.
Açalım.
Elif gel gel, ben sana başka bir şey vereceğim, gel.
Hayır.
Aa baksana hiç dinlemiyor beni. Aa Poyraz'a baksana ne yapıyor.
Hmm. Versen şunu bir bakayım.
Poyraz ver bakalım şekerini. Ver bakalım şekerini. Versene.
Ters takıyor anneciğim, baksana ters taktı baban ya.
Ters mi?
Ya ters taktı ya Elif ya. Baban kardan adamlı yılbaşı temalı gözlüğünü taktı baksana.
Tamam, sessiz olun. Ben şimdi oturuyorum, televizyon seyredeceğim bak.
Aa. Aa. Elif baksana babanın yaptığını. Hadi gel babanın yanına gidelim salona, gel gel gel. Koş Poyraz Ali, koş koş koş.
Anne babama kışkırtma yapacağım.
Kışkırtma mı, ne kışkırtması Elif? Elif hayır.
Ama birden bir üstüne fırlat.
Hadi gel gel. Koş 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 babanın yanına gidelim, salona gidelim gel.
Gel oğlum.
Bakalım ne yapıyorlar.
Bana, bana kumanda ver.
Aa, Poyraz'ın göz, Poyraz'ın şekeri çok güzel. Ben bir tane yiyeceğim ondan. Annem ver bakalım. Hadi ablaya ver bir tane o zaman.
Vermez ki ama. Vermez ki ama.
Hadi bakalım kime verecek? Elif'e mi verecek? Sana mı bana mı?
Tamam.
Üçümüz isteyelim.
Hadi.
Hadi bakalım.
Öyle değil. Öyle
Nasıl?
Bak zorla yiyor ya.
değil.
Nasıl?
Poyraz.
Poyraz.
A de bakalım. A de.
Dur, hayır.
Aa.
Aa, vuruyor ablasına vermiyor.
Poyraz bana da verir misin? Poyraz bana da ver, bana verir misin?
<laughs>
Bana ver, bana da ver. Dur. Bana da ver, bana da ver, bana da ver.
Aa, gözlüğü gördü. Poyraz bize de ver. Tek başına yiyor baksana şuna ya.
Ben de ham yapabilir miyim? Ben de ham yapayım.
Aa, babasına verdi. Ay ablasına da veriyor ya. Bakalım bana verecek mi? Poyraz sıra bende. Bana da ver. Bana da ver. Bana da ver. Ya haksızlık, ben konuşmuyorum sizinle ya.
Babaya ver, babaya.